Ne oldu? Ne söyleyeceksin?
Kübra'yı artık dert etmene gerek yok.
Niye? Ne oldu?
Bizim evden taşınıyormuş. Nihayet artık herkes kendi yoluna gidiyor.
İyi.
İyi. Tek edeceğin laf bu mu? İyi. Bak Sibel, hayatın şöyle böyle deme bana. Tamam mı? Artık bahanen kalmadı. Ben koskocaman bir iş kurdum. Kafamı kullandım, bir sürü şeyi tehlikeye attım, risk aldım ve kazandım. Bak, ne sen ömrün boyunca evde pırasa pişirecek kadınsın, ne de ben ayın sonunu nasıl getireceğimi düşünecek adamım, tamam mı?
Yiğit ben yapamam. Tamam mı? Senin için korkarak, meraktan aklımı oynatarak yaşayamam ben. Yapamam bunu. Senin nasıl yaşadığını biliyorum ben.
Ha. Nasıl yaşıyormuşum ben hayatımı? Na, Sibel ne yapıyorsun?
Bak, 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 bak ne bu? Dedim sana ben bal gibi biliyorum nasıl yaşadığını, o paraları nasıl kazandığını.
Sibel manyaklaşma. Ne yapıyorsun sen ha? O şirketi, sarrafı, şunu bunu korumak için Selim'e kayıtlı ruhsatlı silah, tamam mı? Galiba unuttun sen. Ben bu mahalleye ilk adımımı attığım anda donumuza kadar soydular bizi. Ne yapsaydım? Ya Rabbi şükür deyip yanağımı mı uzatsaydım itlere?
Ne yaparsan yap. Aferin. Benim çekimim var zaten, bir süre yokum.
Güzel, peki. O zaman bu konu kapanmıştır.
Ya beni bırakma.
Yiğit. Ben Emir geldi sanmıştım.
Yok. E... Emir sokakta Leyla gibi dolaşıyor. Taşınıyormuşsun. Çok sinirli.
Alışır. Bebeğe çok alışmıştı ondan.
Bak Kübra. Eğer ev Emir'in dediği gibi ise o zaman kalamazsınız orada.
Emir beğenmedi. Ama ne yapayım? Bütçeme göre bulabildiğim en uygun yer orası.
Tamam bak. Yarın ben size çok güzel bir ev tutarım. Ayrıca yıllık parasını da öderim. O yüzden yani bunları düşünmene gerek kalmaz. Ayrıca hem bebek için hem senin için herhangi bir harcama olursa o zaman
Çok teşekkür ederim. Vallahi ya çok sağ ol Yiğit. Bebeğime bir soyadını çok gördüm. Bana hakaret ettin. Bebeğime kıyamadım diye bana fırsatçı dedin. Sana olan sevgimi hor gördün. Şimdi gerçekten senin paranı alacağımı mı düşünüyorsun? Ben sokakta da kalsam, dilensem de senin o paranın beş kuruşuna dokunmam. Anladın mı?
dilenecekmiş. Dileneceksin ha. Güzel. Çok güzel. Dilen o zaman. Gerçekten bitti. Benden günah gitti artık. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? <sighs> Dilenecekmiş.
Kapa çeneni Yiğit. Sen bu evde böyle bağıramazsın. Bu evde bir bebek var.
Anneciğim. Ay Elif ağlama ne olur artık yeter annem. Ne oldu kızım? Ne oldu bir taneciğim? Ha? Ha anneciğim. Elif'im. Ben bak seni böyle sardım sarmaladım iyice anneciğim. Sıcacıksın sen. Karnın da tok. Annem hadi ama ne olur ağlama. Bir uyusan hadi anneciğim.
Şşş, Elif'im. Ya güzel kızım ağlama artık hadi anneciğim. Gel bakalım bir. Gel sen anneye. Anneciğim ne istiyorsun? Ben sana amcanı götüreyim mi? Ha? Hem sıcaktır orası. Sen ısınırsın biraz. Ben de kek yaparım. Sonra işimiz bitince döneriz evimize, tamam mı anneciğim? Tamam artık ağlama. Hadi gidiyoruz. Hadi anneciğim. Tamam anneciğim gidiyoruz bebeğim. Gidiyoruz annem. Anneciğim dur ne olur ağlama dur. Çok ateşim var dur.
Kübra? Elif niye öyle ağlıyor?
Emir ben çok özür dilerim. Ben sadece yarın için biraz kek pasta yapayım dedim ama durmuyor. Çok ateşi var. Sürekli de artıyor ateşi. Havale falan geçirmesin.
Neden acaba? Hadi toparlan. Hemen taksi bulup geliyorum ben. Bak güzel mi böyle? Daha taşındığınızın üçüncü günü soğuktan öldüreceksin çocuğu. Ne hale geldi?
Tamam anneciğim ağlama annem. Ağlama anneciğim hadi gidiyoruz. Hadi bebeğim gidiyoruz tamam. Hadi gel bakalım. Aferin sana aferin. Tamam annem. Gidiyoruz. Sakın ağlama. Hadi anneciğim aferin sana hadi.
Biliyorum hata ettim. Bencilce davrandım. Ama ne olur bana kızma Emir. Benim annelik tecrübem yok ki. Her şey çok hızlı gelişiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gururuma yenildim işte. Ama kızımı hastanede öyle görünce hayatta başka hiçbir şeyin anlamı yokmuş benim için, onu anladım.
Burada yaşayacaksınız. Yüzüme bak. Kübra. Seninle evleneceğiz. Elif babası olarak beni bilecek. Eğer yarın bir gün sen de ben de kendi yolumuza gitmek istersek boşanırız. Bu kadar basit. Ama o zaman bile, Kübra o zaman bile Elif babası olarak beni bilecek. O her zaman korunan ve sevilen bir çocuk olarak büyüyecek. Bundan sonra senin de benim de önceliğimiz sadece Elif. Anladın mı? Güzel. Güven bana, tamam mı? Hadi yapma böyle, tamam. Hadi bak Elif iyi, iyileşti. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.